6 milyonluk güzelim başkentimizi, güzelim şehrimizi yönetemeyen ve adeta felakete doğru sürüklenen bir belediye ile karşı karşıyayız. Peki şimdi bakalım, hani bugün bir yıllık faaliyetleri değerlendiriyoruz ya, faaliyet kitapçığına hep beraber bakalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi faaliyet raporu. Bakalım içinde ne var? Evet. Değerli Ankaralılar, bakıyoruz. Faaliyet raporunun içinde ne var? Baştan sona maalesef bu faaliyet raporu boş bir rapor. Evet, faaliyet raporu deniyor ama biz buna faaliyetsizlik raporu diyoruz. Biz AK Parti ve MHP olarak, Cumhur İttifakı olarak meclise gelen borçlanma taleplerini sağduyu ve vicdan ile değerlendirdik. Hep olumlu baktık ve öyle karar verdik. Bakın hangi borçlanma taleplerine evet dedik. Sayın Yavaş seçimde kapatacağını söylediği şirketlere sermaye aktarımı yapacağım dedi. Para talep etti. Biz de tamam dedik. Tam 350 milyon verdik. Sayın Yavaş EGO'ya otobüs alacağım dedi. Tamam dedik. 60 milyon euro, yaklaşık 500 milyon lira verdik. Sayın Yavaş itfaiye araç alacağım dedi. Tamam dedik. 40 dediler, biz 50 milyon verdik. Sayın Yavaş salgın dolayısıyla ihtiyaç sahiplerine maddi destek yapacağım dedi. Tamam dedik. 100 milyon verdik. Bunu harca, yetmezse bir 100 milyon daha veririz dedik. Meclisten bahsedilen bu işlerde kullanılmak üzere 1 milyar liralık ilave bütçe kullanması için Sayın Yavaş'a yetki verdik. Şimdi çıkmış Sayın Yavaş kamuoyunu yanıltarak ne diyor? Belediye meclisi kredi kullanmamıza izin vermedi diyor. Peki Sayın Yavaş maalesef bu anlattıklarımdan çıkan sonuçla beraber kamuoyunu yanıltıyor, yine doğruyu söylemiyor. Böyle ifade etmek istemezdim ama maalesef Sayın Yavaş burada da yalan söylüyor.